Kasım ayı genel burç yorumları için e, yükselen burçlara göre beraberiz. Sevgili yükselen koçlar, Kasım ayı oldukça hareketli. E, odağınız Güneş ve Mars sekizinci evde. E, çok belki başkalarının kaynakları, başkalarının par- paralarıyla alakalı konular gündeminizde. Miras, kredi, nafaka gündeminiz her neyse tabii ki onlarla çok ilgilendiğiniz ve biraz da belki bu konularda münakaşa olduğunu düşünebiliriz. Çünkü Mars da orada. Aynı zamanda psikolojik, okült konularla da alakalı merakınız, odağınız oldukça orada. beş Kasım'da burada bir yeni ay var. Burada Uranüs karşıtlığı olan bir yeni ay. Özellikle para konularında, kendi kazandığınız para ve başkalarından gelen paralar konularında bir istikrar, düzen bozan, bir hafif işin içinde Uranüs var. Ne yapacağı çok da belli olmayan, isyan enerjisi olan bir enerji devrede olabilir. Lütfen sakin kalmaya bakın ama orada bir yenilik olacak. Belki beklediğiniz bir miras haberi, belki bir kredi haberi size görünür olacak ama ne olur para hattınızda olacağı için, karşısında da bu Uranüs etkisi olacağı için para konularında, başkalarıyla paylaştığınız konularda özellikle yine de dikkatli olun. İsyan enerjisine girmeyin çünkü Uranüs orada oldukça sürprizli etkiler verebilir. beş Kasım'da Venüs Oğlak geçişi var. onuncu evinize gelen Venüs'le beraber meslek kariyerde çok daha görünür olmak, belki statünüzle alakalı, tabii gündeminiz her neyse, statünüzle alakalı konularda güzel haberler, bir iş teklifi belki olabilir, güzellikler olabilir, toplum önünde güzel, ciddi, sorumluluk sahibi, Venüs Oğlak'ta çok plan yapan, çok sorumluluk sahibi, çok güzel bir enerji var orada. E, oldukça ciddi ve toplum önünde güzel, çalışkan, sorumluluk sahibi, statü sahibi, ciddi biri olarak görünebilirsiniz. altı Kasım'da Merkür'ün de Akrep geçişiyle sekizinci evinizde artık çok gezegen olacak. Çok sezgisel olacaksınız. Çok biraz belki okült konular, belki psikolojik konular, biraz orası mahreminiz çünkü. Hem başkalarıyla paylaştınız ama hem de çok derin ve psikolojik bir alan sekizinci ev. Burası aynı zamanda Merkür oraya gelince kardeşinizin hayatıyla alakalı bazı gizli konular, bazı sırlar, onun krizleriyle alakalı, orada krizler de olabilir. Onlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Özellikle on iki Kasım ve on beş Kasım'da e, karşıtlık olacak. E, ve ikinci evdeki Uranüs'le Merkür'ün karşıtlığı biraz sinir, sinirsel gerginlik, biraz e, böyle laf çatışmaları, münakaşa, dil yarası açma gibi biraz tartışma enerjisi verebilir ve bu sizin dediğim gibi en başından beri para hattınız ve başkalarıyla kaynaşan, başkalarıyla paylaştığınız paralar olduğu için de ne olur para konularında münakaşalara, tartışmalara girmemekte, e, girmemeye çalışın derim. Beni hatırlayın.
E, ama e, bu dönemde e, çok sezgisel ve çok derin olacaksınız. Ama manipülasyona karşı da, takıntıya ve saplantıya karşı da ne olur dikkatli olun. E, belki burada bazı sırlar açığa çıkabilir, bazı sizden saklanmış konular, e, okült konular merak artacak ama sizde para, özellikle para ve başkalarıyla paylaştığınız kaynaklarla alakalı konularda sizden gizlenen bazı sırlar da açığa çıkabilir gibi gözüküyor. on beş yirmi iki Kasım'da e, bir sekizinci evdeki Mars'la beraber ikinci evdeki Uranüs bu sefer karşıtlık gelecek. Gezegenler Akrep'te ilerledikçe e, Boğa'daki Uranüs'e karşıtlık yapacaklar. Bu sefer Mars-Uranüs karşıtlığı biraz tehlike peşinde olan ve biraz agresyon, şiddet, biraz çok da yine ne yapacağı belli olmayan bir enerji var. Lütfen kontrolsüz ve tehlike peşinde olmayın. Sizi yine para, kendi değerleriniz konusunda agresyon içine çekerlerse ne olur beni hatırlayın. Orada çünkü biraz kaza bela enerjisi, biraz krizlerden tehlikeler de var. Ne olursunuz, ne olursunuz temkinli olun. Ve on dokuz Kasım'daki ay tutulması yine sizin para hattınızda olacak. Bu tutulmanın etkileri altı ay kadar sürecek. Bu e, tamamen sizin finans hattınızda. Hmm, Tutulmalar, ay tutulmaları biliyorsunuz bir dolunay aynı zamanda. Bir sonlanma, bir hasat alma, bir sonuç alma, bir bitiş e, ya da beklediğiniz bir haberin size gelmesi, para konuları, e, ortaklaşa kullanılan paralarla alakalı. yirmi iki Kasım'da Güneş'in yaya geçişiyle dokuzuncu evinize gelen Güneş sizi biraz artık odağınızı bu krizler, paralar ve biraz psikolojik altyapınızla alakalı konulardan daha ferahlayacaksınız. Biraz artık yurt dışı temaları, biraz felsefeler, biraz gezmeler, uzaklar, belki üniversite teması, her neyse tabii yaşınız ve imkanlarınız, bunlar aktive olacak. Biraz daha rahatlarsınız diye düşünüyorum. Ama orada yirmi üç ve yirmi dört Kasım'da Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Dolayısıyla orada belki bazı felsefelerinizden e, gönüllü olarak bırakabilirsiniz ya da aranıza mesafe koyabilirsiniz. Veya eril figürler, otorite figürlerle alakalı bir hayatınızdan çıkış olabilir. Çünkü Güney Ay düğümüyle kavuşan herhangi bir gezegen e, muhakkak çözülme e, yaratır. Daha sonra da yirmi dört Kasım'da Merkür Yay'a geçecek. dokuzuncu evinize gelen Merkür'le seyahatler, böyle felsefeler artacak.
yurt dışı eğitim konuları, e, uzaklar daha görünür olacak sizin için ve daha felsefi düşünceler içinde olacaksınız. Fakat orada da yine Güney Ay düğümüyle kavuşacak bir Merkür var. Bunun tarihleri de yirmi beş yirmi altı Kasım'da. Burada da ne olabilir? Özellikle belki bir fikrinizden, bir dogmadan, felsefi bir konudan belki aranıza mesafe koyabilirsiniz. Orada dediğim ya, Güney Ay düğümüyle birleşen bir çözülme, bir bırakış, bir vazgeçiş olabilir. Ya da eğitimle alakalı bazı konularda bir bırakma teması olabilir. Kardeş konusu, uzaklarda yaşayan bir kardeşiniz varsa belki o gelecekti, onun gelmesiyle alakalı bir gecikme olabilir gibi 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 tabii bir sürü senaryo var. Senaryo var. E, bol farkındalıklı, çok güzel bir Kasım ayı geçirmenizi dilerim.